Crazy Prodüksiyon'un düzenlediği Altın Kalite, Kalite Ödül Töreni'ne hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz. Efendim.
Buyurunuz efendim, on iki.
Evet. Yılın en başarılı tasarımcısı Sayın Aslı Yarış.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Sevgili Altın Kalite ailesi, e, sevgili Hülya ve Hevin Hanım, e, Crazy Prodüksiyon ve saygıdeğer konuklar. Öncelikle bu ödülün benim için çok önemli. E, ben bir ilkokul öğretmeniyim. E, sonrasında iki yıl Halk Eğitim Merkezi'nde dikiş kursuna giderekten e, şimdiki mesleğime, tasarıma olan ilgimi de fark edip tasarıma başladım. Bu yüzden halk eğitim merkezlerine olan ilginin artırılması adına oradaki öğretmenlerime de çok teşekkür ederim. Daha da tasarımla dolu günler diliyorum. Teşekkürler, sevgiler.
Başarılar diliyoruz.
Başarılar.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyiz. Güzel bir ödül aldık.
Evet.
Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
E, sektör olarak e, bilgi alabilir miyim? Hangi alanla uğraşıyoruz sektörel anlamda?
Tabii. Ben aslında bir ilkokul öğretmeniyim.
Aa, çok güzel.
Sonra iki yıl Halk Eğitim Merkezi'ne giderek oradaki sevgili öğretmenlerimden dikiş, tasarım, çizim birçok alanda eğitim alarak tasarım alanında iş yapmaya başladım.
Evet. Renk katıyorsun. Zaten öğretmenlik başlı başına emek. Bütün hocalarımıza, bütün öğretmenlerimizin buradan saygıyla e, selamlıyorum. Aynı şekilde e, siz de çok değerli bir e, meslekte görev aldığınız için sizi de ayrıca tebrik ediyorum.
Hepsini alıyorum. Ben de öğrencilerimi de aynı şekilde.
E, geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Kısaca gecemizle de ilgili bir görüşünüzü alırsak çok sevinirim.
Tabii Altın Kalite ödüllerinde yer almaktan çok mutluyum. Emeği geçen başta e, Hülya ve Hevin Hanım'a çok teşekkür ederim. Biz kadın üreticiler birbirimize çok fazla destek oluyoruz. Bunu görmek, el ele yürümek, bayanlara bu denli destek olmak çok güzel bir şey. O yüzden böyle bir gecede onur duyarak yer almaktan, sizlerle de bir arada olmaktan çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Biz de çok mutlu olduk. Şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Kendinize çok iyi bakın.
Sevgiler.